Derince, hak ettiğin yaşamı geri vermek için geliyoruz. Haydi Derince!
İlçe belediye başkan adaylarını tek tek açıklayan Saadet Partisi, son olarak Derince adayını tanıttı. Derince'de Gümüşhaneli bir aday açıkladı. Saadet Partisi'nin Derince Belediye Başkan adayı Cuma Ayvaz oldu. Aday tanıtım töreninde "Başka bir Derince mümkün" sloganıyla yola çıkan Cuma Ayvaz, Derince için dürüst ve ilkeli yöneticilerin gerekliliğine vurgu yaparak, milli görüş değerlerine bağlı kalarak, doğru ve adil bir yönetim anlayışla Derince'yi en iyi şekilde yöneteceklerini belirtti. Ayvaz, hedeflerinin örnek bir belediyecilik sergileyerek, tüm Türkiye'ye hizmetin nasıl yapılması gerektiğini göstermek olduğunu ifade etti.
Daha çok genç ve yeni bir ilçe olan Derince'mize Milli Görüş döneminde o sıkıntılı dönemlerde yapılan hizmetleri burada sayarak zaman almak istemiyorum.